Şampiyonluk sabahı giyip formalarımızı düştük yollara.
26-28 Ocak 2023 vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
Geliyoruz yanınıza. Teker teker her detayı, tekrar tekrar her olayı anlatmak için size.
İnadıyla şampiyon.
Üstelik sizin de izlediğinizi bile bile.
Trabzonspor'un 2022 yılında lig şampiyonluğuna giden yolu merkezine alan film, ilk hafta sonunda 2825 kişi tarafından izleniyor.
Rahat uyuyun. Çünkü sizden miras kalan bu sevda yaşayacak hayat var oldukça.
Kardeşim Dozer, şimdilik eyvallah, kendine iyi bak.
Guys, this trip is gonna be a blast. Huh? And who says chicks don't know how to travel light?
Brandon? Çıkış yok.
Spoke too soon.
Düşen bir uçağın içerisinde yaşam mücadelesi veren bir grup insanın yaşadıklarını konu edinen film, ilk hafta sonunda 4222 kişi tarafından tercih ediliyor.
Don't worry, we're gonna be just.
What's a shark doing on a plane? Ava!
I'm sorry, kid. You're gonna have to do this one on your own.
İlk defa canlı yayın açıyorum.
Haydi tut elimi. Hayallerindeki dans okuluna gidebilmek için zorlu bir maceraya atılan Duygu ve Kaan'ın hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 7007 kişiyi salonlara çekiyor.
Bu ne ya böyle? Baston yutmuş gibi hareketler.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Dans videosu çekiyoruz. Müzik nerede?
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
İşte bu! Hadi yapalım şu işi.
Hey, Mick Mick, are you ready? Get me down this second! You asked for it! Yeah!
Büyük Macera 2 Sürpriz Misafir. Büyük Macera filminin devam hikayesi olan yapım, Ayı Mikmik ve arkadaşları Tavşan, Panda ve Leylek'in birlikte yeni bir teslimat için çıktıkları serüveni konu ediniyor.
Huh? Is that a baby grizzly? How did he get here?
From now on, I'm flying first class.
Film ilk hafta sonunda 16.286 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Bir tane şarkı söyledim diye Allah'ın insana vermediği dört asrı bunlar benden istiyor ya. Ben bunların yapacağı işi.
Evladım, bu memlekette edeceğin bir cümle seni ipe de götürür, ipten de alır.
Bir romanda okumuştum.
Diplomat olacaksan yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem.
Cildi parlak, kağıt kaplı.
Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz.
Cem Karaca'nın Gözyaşları. Gerek müzik kariyeri, gerek hayatıyla ilham veren isimlerden olan Cem Karaca'nın yaşamını konu edinen filmin yönetmenliğini Yüksel Aksu üstleniyor.
Canım hey.
Olmaz, olmaz, olmaz. Girmem ben bunu plana. Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın ya?
Bir şarkı söyledik diye niye başımız belaya girsin? Bütün memlekete de yuvalatsanız.
Cem Karaca'nın Gözyaşları ilk hafta sonunda 75.680 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Orası benim vatanım. Orası benim toprağım, anladın mı? Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Çok yoruldum. Beni bekleme kaptan.